Bugün sizi zamanın ötesine, sevginin, ihanetin ve kaderin iç içe geçtiği bir diyara götürmek istiyorum. Gelin, Kürt edebiyatının kalbine kazınmış, nesillerdir dillerden düşmeyen o ölümsüz aşk destanının Mem û Zîn'in kapılarını birlikte aralayalım. Ama bu efsaneye dalmadan önce aklınızın bir köşesinde durmasını istediğim bir soru var. Bir aşk hikayesi, o en saf, en tutkulu haliyle gerçekten bir zindanın soğuk taşları arasında son bulabilir mi? İşte bu sorunun cevabı bizi hikayenin en karanlık ve en gizemli noktasına taşıyacak. Evet, yanlış duymadınız, hikayemize başından değil, en dramatik yerinden, yani sonundan başlıyoruz. Önce kahramanımızın en çaresiz anına tanık olacağız, sonra da bu trajedinin köklerine, her şeyin başladığı o ilk ana doğru bir yolculuğa çıkacağız. Şöyle bir hayal edin, Cizre'de zifiri karanlık bir zindan. İçeride günden güne eriyen genç bir adam var, Mem. Ama onu asıl esir alan şey ne demir parmaklıklar ne de o kalın taş duvarlar. Onu içten içe yiyip bitiren şey kalbindeki o dinmeyen hasret, bir türlü kavuşamadığı sevgilisi. Peki nasıl oldu da hayat dolu bu genç adam kendini bu karanlık çukurda buluverdi? İşte bu sorunun cevabını bulmak için şimdi zamanda geriye gidiyoruz. Her şeyin başladığı o umut ve coşku dolu ana. Nevruz ateşinin yandığı, ilk kıvılcımın çaktığı o güne. Şimdi bakın, bu destanı bu kadar etkileyici kılan şey ne biliyor musunuz? Tamamen yaşanmış, gerçek bir olaydan ilham alması. Düşünün, 15. yüzyılda Cizre'de filizlenen bu aşk tam 240 yıl sonra büyük şair Ahmed-i Hani'nin kalemiyle ölümsüzleşiyor ve işte o gün bugündür bir efsane olarak anlatılıyor. Ve işte hikayemizin erkek kahramanları. Divan katibinin oğlu Yiğit mi Yiğit Men ve onun can yoldaşı, neredeyse manevi kardeşi diyebileceğimiz Taciddin. Bu iki sıkı dost hayatlarını sonsuza dek değiştirecek o günden henüz habersiz. Ve tabii ki destana adını veren kadın kahramanlarımız. Cizre Bey'in gözünden bile sakındığı, güzellikleri dillere destan olmuş kız kardeşleri Zin ve Siti. Ve işte o büyülü an geliyor. Nevruz şenliklerinin o coşkulu kalabalığında Mem ve Tajdin kız kılığına, Zin ve Siti ise erkek kılığına giriyor. Bu masum şaka sırasında yolları kesişiyor, göz göze geldikleri o kısacık anda kalplerine öyle bir ateş düşüyor ki dördü de oracıkta bayılıp kalıyor. Ayıldıklarında ise bir gariplik var. Parmaklarında birbirlerinin yüzüklerini buluyorlar. İşte kaderleri o an o yüzüklerle birbirine ebediyen mühürleniyor. Ama bilirsiniz, her büyük aşk masalının bir de karanlık yüzü vardır. Ve bu hikayede mutluluğun üzerine çöken o karanlık gölgenin bir adı var: Beko. Şimdi trajedinin asıl mimarıyla tanışma zamanı. Bakın, Beko sadece bir isim değil. O, kıskançlığın, fitnenin, fesatlığın adeta vücut bulmuş hali.
Bey'in kapıcısı olan bu adamın tek bir amacı var. Başkalarının mutluluğunu yok etmek. Ve bu iki aşığın mutluluğunu engellemek için de her şeyi yapmaya hazır. O, bu hikayedeki kötülüğün ta kendisi.
Yani karşımızda iki tane zıt kutup var aslında. Bir yanda Mem'le Zîn'in temsil ettiği o saf aşk, iyilik ve onur, diğer yandaysa Beko'nun şahsında somutlaşan kötülük, kıskançlık ve aldatma. Bu iyi ile kötünün o ebedi mücadelesinden başka bir şey değil.
Şimdi hikayenin en can alıcı noktasına, o meşhur satranç oyununa geliyoruz. Mem Bey'le oynadığı oyunda ezici bir üstünlük kurmuş, neredeyse kazanmak üzere, tam o anda o şeytani Beko devreye giriyor. Sessizce Mem'in oturduğu yönü Zîn'in bulunduğu pencereye doğru çeviriveriyor. Mem bir anlığına sevgilisini görünce aklı başından gidiyor, dikkati dağılıyor ve hamle sırasını şaşırıp oyunu kaybediyor. Bu beklenmedik yenilginin ardından gelen baskıyla da kalbindeki o büyük sırrı, Zîn'e olan aşkını herkesin ortasında, beyin önünde itiraf etmek zorunda kalıyor.
İşte her şey bu üç kelimede saklı aslında. Bir bakış, bir hile, bir yenilgi. Umudun trajediye dönüştüğü, kaderin ağlarını ördüğü an tam olarak bu an. Ve şimdi hikayenin başladığı o zindana, o trajik zirveye geri dönüyoruz. Ama bilin ki bu acı dolu sonun ardında çok daha derin, çok daha manevi bir anlam gizli.
Mem, zindanda yaklaşık bir yıl boyunca sevdiğinin hasretiyle yanıp kavruluyor ve sonunda bedeni bu acıya dayanamayıp can veriyor. Onun kara haberini alan Zîn, sevgilisinin mezarının başına koşuyor. Gözyaşları içinde öyle bir feryat ediyor ki kalbi bu büyük acıyı kaldıramıyor ve o da oracıkta yığılıp kalarak Mem'ine kavuşuyor. Ölüm bile onları ayıramıyor.
Bu korkunç trajediye tanık olan Mem'in can dostu Taçtin, tüm bu felaketin sorumlusu Beko'yu orada görünce bir an bile tereddüt etmiyor. Kılıcını çekip onu öldürerek adaleti kendi elleriyle sağlıyor. Yaptıklarından büyük bir pişmanlık duyan Bey ise aşıkların vasiyetini yerine getiriyor ve ikisini aynı mezarda sonsuz bir uyku için yan yana yatırıyor. Fakat durun, Mem û Zîn sadece trajik bir aşk hikayesi değil, bundan çok daha fazlası. Bu destan aslında derin bir tasavvufi sembolizm taşıyor. Yani bu yoruma göre Mem ve Zîn aslında yaratıcısına, o mutlak aşka kavuşmaya çalışan insan ruhunu temsil ediyor. Peki Beko kim? Beko da ruhun bu kutsal yolculuğundaki dünyevi engeller, yani hırs, kıskançlık gibi doymak bilmeyen arzularımız, kısacası nefsimiz. Zindan ise bu arzulardan arınmak için çekilen çileye, ıstıraba dönüşüyor. Ve onların ölümdeki birleşmesi, işte bu ruhun tüm engelleri aşıp nihayet o ilahi aşka kavuşmasının en yüce sembolü oluyor.
Peki, böylesine güçlü bir hikayeyi ölümsüzleştiren kimdi ve bu eser nasıl oldu da sadece bir aşk destanı olmaktan çıkıp koca bir halkın kültürel mirası haline geldi?
İşte karşınızda eserin yaratıcısı, 17. yüzyılın büyük alimi, şairi ve düşünürü Ahmed-i Hani. Onu asıl ölümsüz kılan şey sadece bu destanı yazması değil, onu nasıl yazdığı. Düşünün, o dönemde bilim ve edebiyat dili Farsça. Ama Hani çok cesur bir karar vererek eserini ana dili olan Kürtçe ile yazıyor. İşte bu tercih Mem û Zîn'i edebi bir şaheser olmanın çok ötesine taşıyor ve onu bir dilin, bir kültürün varoluş manifestosu haline getiriyor.
Eserin büyüklüğünü ve etkisini daha iyi anlamak için şu rakamlara bir bakalım. Tam 2655 beyit. Dile kolay, 20'den fazla dile çevrilerek kendi sınırlarını çoktan aşmış bir dünya klasiği olmuş. Ve yakın tarihe gelirsek, 1991'de Türkiye'de çekilen ilk Kürtçe filme ilham kaynağı olarak modern zamanlara da damgasını vurmuş bir başyapıt. 570, neredeyse 6 asır. Bu rakam, bu destansı aşkın kalplerde ve zihinlerde ne kadar canlı kaldığının en somut kanıtı. Zamanın silemediği, nesiller boyu aktarılan ölümsüz bir miras bu.
Ve ben de bu muazzam hikayenin sonunda topu size atıyorum. Sizce gerçek aşk, sevgiliye ne pahasına olursa olsun sahip olmak, ona kavuşmak mıdır? Yoksa asıl mesele onun uğruna çekilen çilelerle onun yolunda ölümsüzleşmek midir? Mem û Zîn bu sorunun cevabını yüzyıllardır bize fısıldamaya devam ediyor.